Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fivem'de nasıl F P S'imizi artıracağız ona bakacağız. Evet arkadaşlar, isterseniz hiç bekletmeden direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk adımı gösteriyorum şimdi. Hiç oyundasınız, direkt hiçbir yere sapmıyorsunuz. Geldiniz buraya slash F P S menü yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdık. Burada F P S arttır, grafik arttır, geliştirilmiş ışık, sahne modu, temel ayarlar. E, şu an biz temel ayarlardayız. F P S arttır dediğimizde bir ışıklar sönüyor gibi oluyor. F P S'iniz artıyor arkadaşlar. Çok basit. E, ben nasıl geri alacağım derseniz arkadaşlar yine slash F P S menü yazıyorsunuz böyle hızlıca. Temel ayarlar diyorsunuz. Eski haline dönüyor arkadaşlar. Bu birinci adımdı. O zaman hızlıca ikinci adıma geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci adımımızda burada Discord'dayız. Dişi çarka bir geldik. Buradan aşağı indik. Yayıncı modu var bende şu an. Ee, buradan gelişmişe geldik. Gelişmişten donanım ivmesi kısmı var. Bunu arkadaşlar kapatıyoruz. Burada da zaten kendisi diyor. G P U'nu kullanarak Discord'u daha akıcı yapan donanım ivmesini açar. Kare düşüş sorunu yaşıyorsan bunu kapat. Yani arkadaşlar bunu kapatırsanız F P S'iniz daha artar. Ondan dolayı benim tavsiyem bunu kapatmanız. Arkadaşlar buradan bunu kapatıyoruz. Bu kadardı arkadaşlar. İkinci adımı bitirdik. Şimdi hep beraber üçüncü adıma geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü adımımızda ise şöyle yapıyoruz. Şimdi görev yöneticisini başlatıyoruz. İsterseniz buradan, isterseniz C T R L alt delete'den, size kalmış. Girdik. Diğer ayrıntılar dedik. Başlangıca geldik. Şimdi arkadaşlar başlangıçta, yani bilgisayarınızı açtığınızda neler açılıyor di-, direkt onları gösteriyor. Şimdi mesela Razer Synapse ben de devre dışı bıraktım. Gördüğünüz gibi. Peki nasıl da devre dışı bırakacağım? Hemen arkadaşlar göstereyim. Mesela, e, geliyorsunuz şuna, e, Riot'u diyelim. Geldiniz, devre dışı bıraktınız. Sağ tıkladınız, devre dışı bıraktınız. Tak. Gördüğünüz gibi devre dışı kalıyor ama ben bunu etkinleştirmek istiyorum. Buradan arkadaşlar bilgisayarınız açıldığında, e, nelerin başlamasını istemiyorsanız onları kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bu da üçüncü adımda. Hep beraber dördüncü adıma geçelim. Arkadaşlar dördüncü adımda ise hemen arama kısmına geliyoruz. Buradan Xbox Game Bar'ı etkinleştir. Ha, çıktı direkt zaten. Şimdi buraya geldik. Bir kere hocam Xbox Game Bar açıksa kapatıyorsun. Gere-, gereksiz bilgisayarını şey yapmasın, kullanmasın. Yakalamalar. Yakalamalara bir gelelim. Yakalamalarda arka plan kaydı kapalı, kaydedilmiş ses kapalı, kaydedilmiş video, bu çok önemli değil. Oyun modu açık olacak. Çünkü neden? Oyun modu açık olduğunda Windows bilgisayarınızı oynamak için en iyi duruma getirir. Bundan dolayı bu olay açık. Xbox'a bu çok da önemli değil. Şimdi Xbox Game Bar'da daha işimiz bitmedi. Grafik ayarlarına geldik.
Şimdi buradan e, Fivem'i biz Fivem'de daha çok F P S'imizin artmasını istiyoruz. Buraya geldik, göz at dedik. Bu göz at dedikten sonra buradan Fivem'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, ekliyorsunuz. Eklediğinizde şöyle gördüğünüz gibi Fivem yüksek performans. İşte benim Fivem buradaymış. Mesela. İşte seçenekler buradan diyorsunuz ki güç tasarruf yüksek performansa geliyorsunuz, kaydediyorsunuz. Böylece Fivem'de daha yüksek güçte çalışıyor bilgisayarınız ve daha fazla F P S alıyorsunuz. Bu da çok önemli bir adımdı arkadaşlar. Bu adım da böylece bitti. İsterseniz hemen beşinci adıma geçelim. Arkadaşlar beşinci adımda ise buraya geldik. Buradan güç planı seçin. Düzenle ya da seçin, fark etmez. Bir seçine tıkladık. Seçin dedikten sonra burada önerilen dengeli. Benim de size önerdiğim dengeli arkadaşlar. Yüksek performansta bazen e, abuk subuk oluyor. Bir şeyler, bir sıkıntılar oluyor bilgisayarda falan filan. Benim size önerim dengeli. Bunu yüksek performans ya da nihai performansı çekmeye gerek yok. Bilgisayarınız ısınır, sıkıntılar çıkar. Ee, benim tavsiyem dengeli arkadaşlar. Bunu dengeli yapıyoruz. Bu adım da böylece bitti. Altıncı adıma hep beraber geçelim. Arkadaşlar şimdi arama kısmına geliyoruz. Altıncı adımımızda buraya arka plan uygulamaları diyoruz. Aha da çıktı zaten. Şimdi arka plan uygulamalarını kapattım arkadaşlar. Siz de kapatın çünkü gereksiz arkada bunlar çalışıyor. Bilgisayarınızı yoruyor. Bunu kapatıyoruz. Bir de arkadaşlar buradan Windows güncellemelerini denetle. Heh. Şimdi bir de arkadaşlar Windows'un şöyle bir özelliği var. Windows'unuz güncel olmadığında bilgisayarınız iyi çalışmıyor. Oyunlar, e, oyunlarda iyi F P S alamıyorsunuz. Bundan dolayı bu Windows'u güncel tutmak çok önemli. Bu Windows'umuzu da güncel tutuyoruz ve ben denetledim. Bir sıkıntı yok. Siz de arkadaşlar bunu sık sık yapın. Windows'unuzu güncel tutun. Böylece bu adım da bitti. yedinci adıma hep beraber geçelim. Evet arkadaşlar, yedinci adımda arama kısmına geliyoruz. Odaklanma yardımına geldik. Arkadaşlar odaklanma yardımında burayı kapalı tutuyoruz. Diğer şeylerin çok da bir önemi yok. Burayı kapalı tutuyoruz. Bu adım da bayağı kısaydı, bu kadardı. Bir sonraki adıma geçelim. Şimdi sekizinci adımda ise Fivem'e geldik. Sağa tıkladık, özellikler dedik, uyumluluk dedik. Uyumluluktan tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak diyorsunuz arkadaşlar. Tık, tıklıyorsunuz. Tikli olacak burası. Yüksek D P I ayarını değiştir diyorsunuz. Şurası da tikli olacak. Uygulamayı seçeceksiniz. Ben önceden yaptığım için buralar bende tikli. Tamam diyorsunuz, uygula diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Arkadaşlar bu da sekizinci adımda. Hızlıca dokuzuncu adıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dokuzuncu adımdayız. Ya adımlar kısa olduğu için, e, şeyler, e, adım numaraları fazla oluyor. Şimdi hızlıca geldik buraya, bir çalıştır dedik arkadaşlar.
Çalıştır dedik. Şimdi arkadaşlar burada çalıştır dedikten sonra buraya temp yazdık. Ben daha önce yapmıştım. Temp yazdık. Şimdi buradaki dosyaların hepsini seçtik abi. Sil dedik. Atla dedik. Burada hocam gereksiz e, dosyalar var. Atla diyoruz abi hızlıca. Bu bitti. Temp'i bitirdik. Yine çalıştır dedik. Bu sefer recent yazdık. Daha önce yapmıştım ben. Burada bir sürü ıvır zıvır dosya oluyor arkadaşlar. Bunları siliyoruz. Bitti. Recent de bitti arkadaşlar. Şimdi bir de bir tane daha var. Prefetch. Böyle yazılıyor. Daha önce ben yine yapmıştım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Hepsini aldık. Sildik. Bunlar hocam hiçbir işe yaramayan dosyalar. Atla diyoruz. Bitti. Şimdi bu dosyaları da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. O zaman onuncu adımımıza hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, onuncu adıma geldik. onuncu adım için Fivem'i açmamız gerekiyor. Şimdi FiveM'deyim. Settings, Settings'ten Graphics'e geldim. Graphics'te bu off'ta DirectX on bir kullanıyorum. Size de tavsiyem o şekilde. bin seksen p sizin ee, hani kaldırmıyorsa eğer bilgisayarınız daha da azaltabilirsiniz. İşte burada bir sürü seçenek var. bin altı yüze dokuz yüz, yedi yüz yirmi p var falan filan. F X A kapalı, M S A kapalı, VSync kapalı, Pause Game on Focus Loss. Bu kapalı arkadaşlar. Ben bunu hızlıca size anlatayım. Ee, bu, bunu mesela açıkta kullanırsanız sadece belli bir yere odaklanıyor ve arkasına blurlu, arkası bulanık gözüküyor. Ben bunu kapalıda kullanıyorum. Size tavsiyem o şekilde. Popula-, Population Density kapalı, Variety kapalı, Scaling de kapalı. Extended Texture Budget. Arkadaşlar bunu bazıları kapalıda öneriyor. Hepsi kapalı olsun. Ama hepsinin kapalıda olmasının bir anlamı yok. Şöyle bir sıkıntı var bir de. Mesela, e, FiveM'de bu sunucuda Uwu Cafe var. Uwu Cafe'ye girdiğinizde eğer hepsi kapalıysa sizde hiçbir yer gözükmez ve hiçbir yer yüklenmez. Ve, e, böyle sanki yerin altına düşmüş gibi olursunuz. Hiçbir yer yüklenmez. Problem orada. E, bunu çözmenin yolu da arkadaşlar bunu dört beş tık arttırmak, yani tavsiye. bir, iki, üç, dört, beş tık arttırmak. Benim tavsiyem o yönde. Bunu bir beş tık arttırıyoruz. Texture quality normal, high'da normal, high'da off, water normalde, very high'da normalde, softest normalde, post F X, e, filtering'de dört x'te kullanıyorum. O-, Oscillation'da high'da, Tessellation high'da, bu kadar. Şimdi arkadaşlar Advanced Graphics'e geldik. Şimdi Full Screen Exclusive kullanıyorum. Ama isterseniz siz Full Screen kullanabilirsiniz. Yani sizin bilgisayarınız iyiyse Exclusive tavsiye ederim. Ama diyorsan abi benim bilgisayarım o kadar iyi değil, Full Screen kullan.
bin seksen p kullanıyorum. Dediğim gibi az önce anlattım. Hani bilgisayarın çok iyi değilse daha düşük çözünürlükleri kullanabilirsin. Ee, burada monitörün herzine bağlı bir durum. Ee, benim monitörüm altmış hertz olduğu için altmış hertz kullanıyorum. Ama seninki yetmiş beş ise yetmiş beşe ayarlayabilirsin. İşte yüz kırk dört ise yüz kırk dört, yüz altmış beş ise yüz altmış beş, iki yüz kırk ise iki yüz kırk gibi. Bunu otoda kullanıyorum. Off, off, off bu da. Ee, bunların hepsi de kapalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar burası. Evet arkadaşlar, bu ayarlarımız bu şekildeydi. İsterseniz hemen kapanışa geçelim. Arkadaşlar bir de kapanışa geçmeden önce hemen şunu bir göstereyim size kısaca. Bu yukarıdaki tablo, tabloyu nasıl açıyoruz? Ben size hemen onu göstereyim. F sekize geldik. Overlays, Performance. Buradan Draw Performance. Bunların hepsi tikli olunca yukarıda hangileri gözüksün? Onlar, e, onların tablosu. Hepsi bende tikli. Şuradan mesela kapatırsam arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi kapanır. F sekizden Overlays'ten bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Draw F P S'te arkadaşlar sadece sol üstte F P S'inizi gösteriyor. Benim tavsiyem genelde insanlar da şöyle kullanıyor. F Performance şuradan tıklayıp kullanıyor. Aklınızın bir ucunda kalsın arkadaşlar. Bu F P S, e, kutusu da bu şekilde açılıyor. Hemen kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Fivem'de nasıl F P S'inizi arttırırsınız onu gösterdim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi içerik gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.